Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim, yol.
Herkese merhaba. Bu videoda ülkemiz müzik piyasasının dışında farklı bir boyutta yaşamını ve çalışmalarını sürdüren Mabel Matiz'in yeni klibi Toy üzerine konuşmak istiyorum. Klibin adı olan Toy belli konularda yeterli bilgisi olmayan, deneyimsiz kişi anlamına geliyor. Mabel Matiz sembolizm kullanarak çektiği bu klibinde yine tasavvuf temalarına yer vermiş. Bu klipteki toy sözcüğü hakikati arayan kişi anlamında kullanılıyor. Şarkı sözleri zaten buna vurgu yapıyor. Hallarım toy ama sevdadır çiçeğim. Yani çıktığım bu yolda nasıl davranacağımı, ne yapacağımı, hallarımı henüz bilmeyen bir toyum ben. Yola çıktım ama bu yolun acemisiyim. Ancak buna rağmen sevda benim çiçeğimdir. Yol yöntem bilmesem de amacım bellidir düştüğüm bu yolda. Klip açılışındaki pencereler insanın önündeki, daha doğrusu iç dünyasında manevi yolculuğunda karşılaştığı seçenekleri temsil ediyor. Herkes öyle ya da böyle hayat yolculuğunda kendisine bir yol seçer. Kamera işte bu yüzden bir tane pencereye odaklanıyor ve oradan dışarıya çıkıyor. Bu sahnenin aynısını ileride Mabel'in yer aldığı bir sahnede de göreceğiz. Bu kez aynı çıkışı daha küçük bir mekandan, aslında sadece kendi iç dünyasını temsil eden bir mekandan dışarıya çıkarak yapıyor. Klip boyunca seyrettiğimiz bu gizemli kişi Mabel'in şahsında simgelenen hakikati arayan kişiyi ve yaptığı bu yürüyüş de onun manevi yolculuğunu temsil ediyor. Detayları biraz sonra aktaracağım. Ancak dikkat ederseniz klibin hiçbir yerinde bu kişinin yüzü gösterilmiyor. Hatta onun kadın mı erkek mi olduğu da tam olarak anlaşılmıyor diyebiliriz. Bu harika bir detaydı bence. Çünkü bu kişi herhangi birisi olabilir demeye getiriliyor burada. Yüzünün ve cinsiyetinin gösterilmesi şahsın kimliği konusunda bizim zihnimize sınır koymamıza neden olacaktı. Klipte Mabel ve bu şahıs arasında yapılan kamera geçişleri bize bu ikilinin bir hakikatin iki yüzü olduğunu da gösteriyor. Örneğin burada gizemli kişi yalnız yürürken birden Mabel'e geçiş yapılıyor. Mabel'in etrafında pek çok insan var burada ama bu gizemli kişinin çevresinde hiç kimse bulunmuyor. Ama yürüdüğü yer ayak izleriyle dolu. Bunun anlamı, yani bu ayak izlerinin anlamı bu hakikati arama yolculuğunun ilk kez yapılmadığı. Yani bu gizemli kişi bu yolda ilk kez yürümüyor. Tarih boyunca sayısız insanın, hatta bence her insanın bilinçli ya da bilinçsiz yürüdüğü bir yol bu. Klibin büyük çoğunluğu üzerinde hiçbir şey bulunmayan çöl topraklarında geçiyor. Ancak belli sahnelerde mekanlar ve çöl arasında görsel bir bağ kuruluyor. Örneğin burada yıkık dökük tarihi eserlerin arasında görülen kişiler bir anda çölde gösteriliyor. Sonraki sahnede ise bu kez bu insanlar, aynı insanlar harabelerin içerisinde bulunuyor, öyle gösteriliyor. Tüm bunlar bize bu mekanların birer sembolden ibaret olduğunu gösteriyor. Bunlar gerçek mekanlar değil. Çöl, tasavvufta bir hiçlik makamıdır. Klipte tasvir edilen üç makamın en üst mertebesi burası.
Mabel'in içerisinden çıktığı mekan ve şurada gösterilen mekanlar insanların kendi bedenleri ya da onları çevreleyen fiziksel dünyaları. Buradaki insanlar dikkat ederseniz bir taklit içerisinde bir tür şaşkınlık halini yaşıyorlar. Çünkü onlar bedensel ya da zihinsel hapishanelerinin dışına çıkamamış insanlar. Bu ilk makam. En altta ya da en dipte bulunan bu makamdaki kişiler özleriyle buluşamayan insanları temsil ediyorlar. Onlar bir darlığın içerisinde, bir hapsin içerisinde yaşıyorlar hayatlarını. Klipteki ikinci makam, Mabel'in yaptığı gibi kendi bedenlerinin dışarısına çıkabilmiş, bir arayışa erebilmiş insanların bulunduğu yer. Arayışa ermek ifadesini bilerek kullandım çünkü bu bile bir mertebedir. Bedenin altında ezilmeden ışığı aramak, tasavvuftaki ifadesiyle hakikat arayışının peşinde olabilmek bile bir mertebedir. İşte klipteki ikinci mertebe bu. Ten kafeslerinin dışarısına çıkarak bir seyri suluğa dahil olmuş ya da olabilmiş saliklerdir bunlar. Klipteki üçüncü ve en yüce mertebe çöl hakikatidir. Bu insanlar bir hiçlik makamında ışığa kavuşmuşlardır. Onu seyrederler bir kum tepesinin üzerinde. Hepsi birbirine dokunur çünkü bunların hepsi ışığı bulduktan sonra yolculuğun son durağına yani fena fillah makamına ulaşmışlardır. Artık onlar tek bedendir. Tek beden gibi hareket ederler ve ışığa yönelirler. Işık karşısında çiçek açarlar. Aynen burada görüldüğü gibi. Onlar dünyevi tüm duygularını arkalarında bırakmış kişilerdir. Hatta bunda, bu konuda o kadar ileri gitmişlerdir ki artık kendi varlıklarını ya da kendi bedenlerini bile unutmuşlardır. Ten kafesi içerisindekiler, oradan kurtulamamış kişiler şaşkınca etraflarına bakarlar. Olayları ya da içerisinde bulundukları dünyayı anlamaya, ona bir anlam vermeye çalışırlar ama diğerleri ışığa doğru açan çiçeklere dönüşmüşlerdir bile. Şarkı sözlerindeki sevda çiçekleridir onlar. Klip boyunca defalarca gördüğümüz şu sahnelerde yürüyüşlerine devam edenler arayışları hitama erince tek tek çiçek açmaya başlıyorlar. Onların sevdalarıysa tek ışık kaynağı ya da tüm ışıkların tek kaynağı olan yaratıcıdır. Şu sahnede gösterilen Mevleviler de çöldeler ve gece zikrediyorlar yaratıcıyı. Bir hiçlik makamı olan çöl, gece ve gündüz ışığı zikreden zakirlerle dolu. Şu sahnede yine Mabel Matiz ve ışığı arayan gizemli adam arasındaki geçiş dikkatimizi çekiyor. Mabel'in gölgesi onun ardına düşüyor dikkat ederseniz. Yani ışık kaynağı, ışığın kaynağı onun karşısındaki zaten sonraki sahnede bu açıkça gösterilecek. Aynı anda çölde yürüyen, yolculuğuna devam eden gizemli kişi de ışık kaynağına ulaşıyor. Klip boyunca zaten bu ikilinin yolculuğu arasındaki paralelliği seyretmiştik. En başta söylediğim gibi bu ikili hakikatin iki yüzünü temsil ediyor. Mabel'in şahsında simgelenen bu yolculuğu yapan kişi herhangi birisi olabilir. Bu gizemli kişi ışığa ulaşma yolculuğunda, hakikati arama yolculuğunda diğerlerinin kendisinden önde olduğunu görüyor ve onlara sesleniyor. Onun bu çağrısı karşılıksız kalmıyor ve onlar, yürüyen insanlar geriye dönerek onunla bütünleşiyorlar.
Bu gizemli kişi adeta çiçek açan bir tomurcuk olarak resmedilmiş burada. Diğerleri ona yol gösteriyorlar. Bu gizemli kişinin toyluğu bir tarafa bırakmasına yardımcı oluyorlar. Bunun sonucunda da bu hakikat yolcusu sevda çiçeğine dönüşüyor ve açıyor. Sonra da çevresindeki herkes yok oluyor birdenbire, çünkü bu bir hiçlik makamı. Ona yardım edenlerin, diğerlerin gurura kapılma olasılığına bile yer olamaz bu yolculukta. Onların kalbinden geçme olasılığı bulunan, biz bu kişiye yardım ettik, onun çiçek açmasını sağladık gibi minicik bile olsa gurur ifadeleri bu seyri sulukta yürünen yola ihanet sayılır. Teşekkürler Mabel Matiz. Umarım bu incelemeyi seyredersin. Bizlere sunduğun bu eşsiz müzik ziyafetleri için sana tüm kalbimizle şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsın.
Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim, yol yol yüreğim.